Geziyor, biz burada kaçıyoruz. Oğlum çık oradan. Korkudan gaz çıkardık herhalde. Ya da polis çıkardı. Reda ya da Eda ne yapıyorsun? <laughs> Milleti mi karşılıyorsun burada? Açıl oradan. Açıldı. Hadi canım atla. Düştü. Biraz geri gelsek. Tekrar atlasak ve atladık. Süper. Biz neredeyiz ya? Oğlum çekil hele bir lan kenara. Hadi git. Trafik çok oldu ha. Atlayın hadi ya. Lexi. Oğlum herkes hapishaneden kaçmak istiyor oğlum ya. Madem bu kadar suç işlemeyeydiniz. Çekil canım, çekil canım, çekil, çekil. Naz, hadi bak ben gidiyorum. Naz gider vallahi. Naz'a nazarımız değdi. Şöyle atlayalım. Süper bir atlayış daha yaptık. Vallahi tek de atladık be. Gideceğimiz yer yok herhalde bura. Herkes de kaçmış. Oho. Bizden önce gitti herkes. Hapis olan var mı? Kapınızı açayım mı? Aha kaçtım. Nerede memur? Memur. Oğlum beni teklemeyin. Allah kafanızı kıracağım ha. Zaten polisin korkusundan ne yapacağımızı bilmiyoruz. Aha. Düşürdüm vallahi. Yok kesin biz çıkartıyoruz. Atla, atla, atlamaya Mersinli. Evet tuvaletteyiz. Herhalde zaten bu kapı. Belli ben buradayım diyor ya. İmdat nereye düştük? Lav var. Ulan cezaevinin altında mamaya mı indirdiler bizi? Ne yaptılar bu kadar? Bir hapishaneden kaçış diye bir film vardı. Ondan da beter olmuş. Evet, tek de atlayan ve başarı. Burada da ölürüz bak şimdi, iyi bak. Hop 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 hop. Helal be, helal be. Helal be.
Oy. Nasıl bir sadistlik lan. Lav yolluyorlar artık adamlar. Ellemeyin bizi be. Vallahi. Oy. Şu hale bak. Koş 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 baba koş, biz gidelim buradan. Her yerde memur, her yerde. He gel. Gel, şenlik var burada. Gel, ışığı gören geliyor gel. Bu polis dedi, gardiyan mı zebani mi belli değil ki. Arkadaşım gene nereye düştük ya? Aha düştük. Öğlendin ne kadar fasulye falan mı yediniz? Kim atlıyor lan arkamdan? Şöyle atlayak bu sefer. Hop. Hop. Oha çarptı. Çıkart beni uşağım. Hangi cezaevi lan bura? Lan böyle cezaevi mi olur? Heh, kafeterya. Aa. Oradan bize iki hamburger. Öldük ya lan. Yo bir daha atlayamazdım. Düşerdim. Hızımı kaybettim çünkü. Oley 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 oley. Arkadaş. Cezaevinden kaçan bir uyuşturucu baronu vardı. Neydi lan onun adamın ismi? Acaba o da mı böyle kaçtı? Arkadaş bu nedir lan, alt tarafı cezaevinden kaçıyor. Filmlerde falan ne bileyim çöplüğe falan giriyorlar. Bir şeyler yapıyorlar, bir şeyler bir şeyler. Nereye atlayacağız? Buraya atlayabileceğizden emin miyiz acaba? Bence karşıya atlayamayız gibime geliyor ama. Oy! Helal be. Yavaş terbiyesiz, o nasıl bir gaz çıkarmaktır? Yeşil yeşil. Yeşil yeşil gaz çıkardı. Terbiyesiz herif. Yatak odası. Merhaba kamera. Merhaba, bizi çek. Sen ne yapıyorsun? Deli olmuşsun iyice bak hele. Ne yapıyorsun lan? Dans mı ediyorsun kameraya karşı? Ünlü olacaksa artık. Ne yapsın garibim? Bas. Sen. Aldık. Otomatik mi aldı lan? Yok. Düşün. Düşünüyorum öyleyse varım. Kaçış yok.
Deli manyak nereye gitmiş? Bir tık al geriye. Sherman diyor ki bir tık geriye. Arkadaş. Bu ne lan? Hadi bir tık daha geriye bıraktık. Ne yaptık şimdi? Nereye geldik? Artık çıkmam lazım diye düşünüyorum. Arkadaşım. Beni mi sınıyorsun? Ne yapıyorsun? Çıksana la. Ha? Neredeyiz? Çok da güzel bir yere geçmedik gibi geliyor ama. Ha, bir sen kal dedin. Koş koş koş. Koş koş koş. Koşamıyorum ki. Öyle bir vantilatör açmışlar ki. Aha gene düştük. Arkadaşım biz neredeyiz ya? Burada bir vana, orada bir vana var mı acaba? Hı? Onu da görmedik ki hiç vana var mı yok mu? Neredeyiz biz? Varmış. Arkadaşım niye bizi heyecanlandırıyorsun? Niye düşürüyorsun? Tövbe. Haha atladık. Direnç adam. Koca gobeyle. Hadi gel de gel. Hadi bakalım hadi. Kim kimi öldürürse. Hadi ahçı. Hadi görelim gününü. Tavayla davayla. Pis adam tavayla insanın kafasına vurulur lan. Ya öyle kalırsın işte. Ha? Seni patlattım. You win. Hadi annem hadi canım. Kendine iyi bak. Nereye gideceğiz? Gidecek yer yok. Gidecek yerim mi var? Harbi ne yapacağız lan? Oradan silahımızı aldık. Başka bir şey yok. Ahçıya bak. Sanki babasının yeri. Bura nere? Haydi. Uhu, kay kay kay. Hani sen bir kay kay pat. Lan ne oluyor? Nereye gideceğiz? Uşağım. Bir şey yok mu? Yok.
Bak bak, tavayla vurmuş. Lan sen nasıl bir şeysin lan? Silah falan vereydiniz de sıkaydı bari. Herife bak. Sıkı ya. Ulan tek hamlede ya geçeriz. Ya geçeriz. Ya da lazere cız diye bir ses çıkar. Vallahi geçtik. Vallahi geçtik. Vallahi geçtik herhalde diye düşünüyorum. Neredeyiz lan? Oğlum. Uhu, vallahi geçtik. Helal be. Heh. Nereye? Bura nere? Ulan lan. Merdivenden nereye çıkacağız ki? Bura nereymiş? Allah Allah. Buradan çık diyor. Nereye çıkacağız? Çıkmıyor canım. Buraya mı geçeceğiz? Hadi buyur. Allah Allah. Araya falan mı zıplayacağız? Ne yapacağız? Çöple... Lan. Bak ya. Buraya zıplar mı? Bir deneyelim, zıplar mı? Şansımızı denemek istiyorum. Tövbeler olsun. Cart. Baba bura nere? Aha Allah geçtim. Geçtim de geçtim. Nasıl geçtik lan oraya küçük yerden? Buradan aslında oradan buraya çıkacağız herhalde. Aha kapı da açıldı. Ha annem bir sen eksiktin canım benim. Lan seni de öldüreceğim be. Hadi gel ateş et lan. Cyber. Hadi oğlum patates kafa. Ulan maymun. Seni de yalan edeceğim. Yok olacaksın. Gideceksin buradan. Öleceksin dostum. Öleceksin dostum. Öleceksin. Er ya da geç ben kazanacağım. Sen bir bilgisayar oyuncusun. Bana bir şey yapamazsın. İşte öldün. Hadi lan. Geberteceğim.
<laughs> Güle güle yavrum, güle güle. Ne oldu lan? Bir ışık hüzmesi oluştu. Güle güle dostum. İşte sanırım oyun sonu geldi arkadaşlar. Şöyle cezaevine son kez şöyle bakalım. Vay be, yıllardır yattık falan diyormuşuz. Allah korusun. Allah düşmanımızı gerektirmesin. Evet arkadaşlar, hapishaneden kaçış simülatöründe yaptık ve kaçtık başarıyla. İşin gerçeği bitti. Tabii yukarı kadar da çıkmayacağım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.